Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'da kaldığımız serimize devam ediyoruz. Arkadaşlar kuzenlerle oda kartı kurduk arkadaşlar. Kapışıyoruz tekrardan. Yeni bir oda kartı arkadaşlar. Önceki videomda olduğumuz yerdeyiz arkadaşlar. Yine aynı yere atladık. Yine aynı şey olacak diye temin ediyoruz. Arkadaşlar ee, buraya bir önceki videomda tanıtmıştım sizlere. Arkadaşlar arada sırada durduracağım için kusuruma bakmayın. Sizden şimdiden özür diliyorum. Bu arada arkadaşlar Utku'nun kanalı ve Kuzenler kanalı link açıklama kısmında yer alıyor. Onlara da abone olun ve bildirimleri açın arkadaşlar. Şimdi videomuzu duraklatıyorum. Ee, önemli şeyler olunca videoyu geçmeye çalışacağım. Şimdiden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Ya bir değişiklik olsun.
Bekleyin.
Bıktık ya. Bıktık. Ya bir değişiklik olsun.
Evet arkadaşlar şu anda e, yere gitmeye çalışacağım.
Bıktık. Bıktık.
Video geçtim arkadaşlar. Siz de burayı izleyin diye. Evet şu anda görmüş olduğunuz gibi buraya geldik. beş dakika inelim. Bunu alalım. Binelim arkadaşlar. Bizi sıkacaklar çünkü. Arkadaşlar kendimi patlatayım mı patlatmayayım mı? Patlatalım mı patlatma. Neyse şöyle bir yukarı çıkalım da videoyu yine duraklatırım. Derken alan bu tarafta. Birisini patlatalım. Bekleyin arkadaşlar, geleceğim yine. Evet arkadaşlar önemli şeyler oluyor derken Ecrin bayıldı yine.
Vay canına!
Aman tanrım diyoruz.
Ne diyor bu?
Ecrin ölecek mi? Ben mi öleceğim yoksa Utku mu ölecek?
Öldü öldü.
Dediğim anda Ecrin öldü.
Vay canına! Ne diyor bu?
Şöyle bombaları sallıyorum.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya.
Bir bomba daha atıyorum.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Ve kendimi patlatmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık.
Canım yine azaldı.
Ya ben patlatma, hilecilik yapıyorsun. Ben kazanacağım.
Lan yürü git.
Ama
Çünkü elinde M K var.
iki bin dörtteki sporcu göreceksin.
Groza var. Ne M K'sı?
Tamam Groza var, sen şu arabayla yanıma gelirsen beni öldürebilirsin.
Arabanın lastiği yok. Ve patlattım.
Şu anda arkadaşlar Utku'yu arıyoruz. Ecrin öldü. Ee, Kuzenler YouTube kanalının sahibinden bir tanesi Ecrin. Şu an Utku'yu gördüm ve canım çok azaldı. Utku'yu gördüm arkadaşlar. Şuradaki evde. Şu anda çıktı. Bu tarafa doğru gelmeye çalışıyor ama gelemiyor, götürmüyor.
Ya bir değişiklik olsun.
Evet, şu anda bomba denedi.
Bıktık. Bıktık. Ya bir değişiklik olsun.
Şöyle bastırıyoruz.
Bıktık.
Ya Allah ya Bismillah diyoruz.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya.
Şöyle bastırıyoruz evimize.
Vay canına! Ne diyor bu?
Dur.
Lan yürü git. Bu bana söyle.
Arkadaşlar bu elde kazandık. Vermez gaz.
Umut ışıkları bir bir söndüler.
Ve kazandık arkadaşlar. Yıllar sonra ilk defa kazanıyoruz.
Dost bildiğim kalleşler yoldan döndüler.
Utku'yu
M yirmi dörtle sıkıyorum ben sana, M yirmi dörtle sıkıyorum.
Her topluma girdim onlar gittiler.
Grozo'yla Utku'yu mağlup ediyorum arkadaşlar.
Ezdi tükenmedik bilmez yordu geceler.
Şimdi başlama yani bitiriş yerinde orada görüşeceğiz.
Her topluma girdim ama onlar
Videomuzun da burada sonuna geleceğiz. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, burada da videomuzun sonuna geliyoruz. Arkadaşlar e, kuzenlerle oda kartı kurduk. Ve bu videomda ben kazandım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye.